Altınordu Belediyesi olarak yepyeni projemizle karşınızdayız. Özellikle de bu ekonomik süreçten en fazla etkilenen emeklilerimizle ilgili bu görmüş olduğumuz alanı tamamıyla yeni baştan revize ediyoruz. Emeklilerimizin gelip rahatlıkla çaylarını, kahvelerini içebilecekleri, yazın serin, kışın sıcacık, pırıl pırıl bir mekanı emeklilerimize kazandırmanın heyecanı içerisindeyiz. Hem burada çaylarını, kahvelerini yudumlayacaklar. Aynı zamanda televizyonuyla, yine içerisinde internet erişimiyle, kütüphanesiyle beraber muhteşem bir alanı özellikle de emekli yurttaşlarımıza, yıllarca kamuda, özel sektörde, farklı farklı görev alanlarında hizmet etmiş yurttaşlarımıza onları ağırlayabileceğimiz, vakit geçirebilecekleri, keyifli sohbet edebilecekleri muhteşem bir alanı kazandırmanın heyecanı içerisindeyiz. Çalışmalarımıza bugün itibariyle başladık. En kısa sürede tamamlamayı hedefliyoruz. 19 Eylül Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Ordu'ya geldiği günde de bu alanın açılışını yapmayı hep beraber hedefliyoruz.